Hepinize merhaba krallar. Bugün sizlerle beraber. Ay dur, şu sesi kısayım baya. Ee, şey. Ee, benim, duy benim sesimi duymuyor olabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber Zizzy'ye randevuya çıkacağız. İl gel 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 gel. Hadi bakalım, burada da kesin çılgına döndü ha. Ben bunu biliyorum. Kesin çılgına döndü. Lan yemin ederim üç kişiyle aynı anda randevuya çıkıyor lan bu size. Neyse. Evet kanki, oy, sevgilim var. Sen sen bir ne kokuyorsun lan? Ananı tövbe estağfurullah. Bakayım adamı ne yaptı? Bu senin kollarını Allah'ım ya Rabbim. Sen neye bakıyorsun lan? He, bana bakıyormuş. E sizi sen buradan zıplayamıyorsun, ben de zıplayamıyorum. Neden böyle? Ya nereden bileyim Allah aşkına? Lan bir de herkesi öldürmeye çalışıyorum. Yani sen ne? Zaten bilgisayarım. Nasıl konuşuyorum hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir e, hikaye, Piggy'nin hikayesinde çünkü e, hastalıklılar konuşamıyor. Hayır, konuşmuyor, yanlış dedim. Konuşamıyor ne ya? Konuşabiliyorlar. Herkes konuşabilir yani. Tüm insanlar. Ya bu infekte olmuş. Ondan dolayı herkes böyle öldürüyor da. Baka ne alaka arkadaş, şarkı çok saçma. Baka. Bu nasıl bir şarkı lan? Baka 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 baka. Bakacağım lan, bakacağım. Al Allah'ım yarabbim. Evet, okulda, okulun yemeğinde oturuyoruz şu an. Ya, ne Zizzy'yle bir randevu gibi bir şeydeyiz lan. Neyse ben bir senin yanına geleyim be. Allah. Ay, ölüşümü merak ediyorum ha. Öl ölüşüme bakacağım. Şöyle bir doğayım. Tamam. Şurada. Oy. Ha bak belki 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 de tövbe estağfurullah. Hadi lan hadi. Oo, iki kızın arasında duracağım ben. İkisi de aynıydı lan resmen. Oy, birisine ağzına etti. Sizi buraya çekeceğim, hepsini öldürsün. Aha geliyor. Şöyle.
Back. Gel gel. Ya ama. Ya Zizzy niye öldürüyorsun böyle Allah aşkına ya. Burada bir tane de asker var arkadaşlar, Piggy'de olan asker. Ee, burada değil. Burada, evet. Gördüğünüz gibi bu hiçbir şey yapmıyor. Bu da öldürüyor ama önüne geçersen öldürüyor. Vallahi iğrenç bir şey. Neyse. Neyse bu hiç umurumda değil. Zizzy de bizi öldürmeye çalıştı. Bu ne alaka o haritanın ortasında? Neyse buradan asker olarak çıkacağız galiba. Üstüne bir çıkayım. İçindeki askerler ölsün gebersin hiç umurumda değil canım. Abi sen herkesin ağzına ediyorsun. A- Allah. Ay. Neyse krallar, bu videoda bu kadar da e, Zizzy ile radyo çıktım ama çıldırmış öldürmeye çalışıyor herkesi. Neyse dediğim gibi krallar, bu videoda bu kadar da neden götümü döndüğümü bilmiyorum size. Özür dilerim. Neyse krallar, bu videoda bu kadar da kendinize iyi bakın krallar. Görüşürüz ve bay bay. Dur. Heh, tamam kapat.